Herkese merhabalar. Tenceredeki sorulara hoş geldiniz. Bugün çok değerli bir arkadaşım var yanımda. Özgür Aşçıoğlu. Soyadından da belli olduğu üzere kendisi bir şef. Biz geçen sene çok güzel bir projede birlikteydik. Yaklaşık bir altı ay boyunca çok güzel zaman geçirdik. Şimdi tenceredeki sorularda da konuğumuz oldu kendisi. Hoş geldin Özgür.
Merhaba şef, nasılsın?
Nasılsın?
Bir de bu var.
İyi miyim? Ha bir de böyle mi? Sonra böyle böyle devam ediyor muyuz?
Evet. Mesafe artık çok önemli.
Mesafeyi koyuyoruz tabii ki.
Tabii.
Nasılsın? Nasıl gidiyor?
İyi, seni gördüm, çok iyi oldum.
Valla bomba gibisin her zamanki gibi.
Yani senin şu güzel yüzünü gördükten sonra zaten iş bitti. İyi ki aradın.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bir kahve içtik. Çok sıkılmıştım evde.
Evet, biraz sıkıcı bir dönem oldu değil mi?
Evet, maalesef sektör açısından da böyle. İyileşeceğiz ama hızla.
Evet. Pozitif düşünüyoruz, enerjik oluyoruz, evrene enerjimizi gönderiyoruz.
Pozitif.
İnşallah her şey normale dönecek en kısa zamanda.
Aynen. Aynen.
Bak çok güzel tenceremiz var.
Ha, kalpli malpli.
Kalpli falan ha.
Vallahi güzelmiş şef.
Bunun içerisinde ama çok güzel de sorularımız var senin için. Başlayalım mı?
Tamam, tüyo almaya çalıştım, vermedi kimse.
Vermezler abi. Soruların birçoğunu ben de bilmiyorum ha.
Tamam.
Yeni sürpriz sorular da var içerisinde. Değil mi Özlem?
Tencere bizde kalıyor mu?
Tencereyi veremiyoruz. Ama sana başka tencere verebilirim.
Tamam peki.
O zaman kapak açılıyor efendim. Buyurun, sorularımız başlıyor.
İçinde yemek geçen bir atasözü söyle diyor. Pişmiş aşa su katılmaz.
Pişmiş aşa su katılmaz. Güzel.
Bak, bayağı didaktik bir şey aslında ama al yürü buradan.
Her şeye uyarlayabilirsin ama içerisinde gastronominin olduğu güzel bir atasözü bence.
Bu tencere bitecek mi?
Evet, bitireceğiz.
Oo. Dün akşam ne yedin? Hatırlamıyorum. <laughs> Gerçekten hatırlamıyorum.
Hatırlarsın.
Dün akşam ne yediğimi hatırlıyor muyum?
Sen pizza seversin.
Ee, yok şef.
Pizza mı yedin?
Canlı yayına girecektim. Bir, bir şeyler yedim ama bir tabak hazırladım kendime. Aşçı tabağı gibi bir şeydi. Biraz yoğurt vardı, mücver vardı. Protein yoktu bak ondan sonra onu hatırlıyorum. Biraz da arpa şehriye pilavı vardı.
Sağlıklı besleniyorsun.
Değil aslında ama hadi öyle <laughs> eksik yedik artık ne varsa.
Öyle idare ediyoruz diyorsun. Süper.
Öyle gitti.
Hadi devam edelim.
Tarihten hangi ünlü şef ile akşam yemeği yemek isterdin? Aslında Alain Ducasse herhalde. Ne çok yeni şef, ne çok eski. Gerçekten temeli iyi olan, bizim de akademik anlamda gerçekten örnek aldığımız bir eğitimci şef.
Fransız gastronomisine damgasını vurmuş bir şefimiz.
Ya. Ducasse'ı severim. Aşçı olmasaydın ne olurdun? Gazeteciydim ben daha önce. Gazeteci olurdum. Zaten gazeteci oldum. Sonradan aşçı oldum.
Gazetecilikten aşçılığa geçtim. Aşçılıktan da tekrar gazeteciliğe geri mi dönerim diyorsun?
Dönerdim. Ben gazeteciliği çok seviyordum. Yapamadığım için, daha doğrusu artık yapacak bir ortam kalmadığı için gazetecilik mesleğinden istifa ettim.
Evet, bir ara anılarını dinlemiştim ben seni ya. Çok ilginç anılarım var aslında gazetecilikte.
Evet. Gazeteci olurdum. Çok seviyorum.
Zevkli bir meslek değil mi?
Çok çok güzel bir meslek. Hem de kutsal bir meslek. Kamu görevi yapıyorsun orada da. Bu konsepti sevdim ama. Ya gerçekten tencereden çıkan sorular çok güzel.
Herkesin soruları var bunun içerisinde.
Konsept de çok güzel.
Teşekkür ediyoruz.
Hemen atladım geldim zaten.
<laughs>
<laughs> Hangi takımı tutuyorsun? Fanatiyim diyorsan ilk on biri say bakalım. Fanatik değilim. Ben Beşiktaşlıyım. Ailemizde çok fanatik var benim. Hepsi kongre üyesi. Abim başta olmak üzere eniştem. Ve ben de Beşiktaşlıyım. Eskiden fanatiktim ama. Ha dersen ki seksen altı yılının ilk on birini say sayarım yani. <laughs> Metin Ali Feyyaz, Gökhan, Recep, Takoz Recep derlerdi, doğru mu?
Metin Ali Feyyaz, değil mi? Klasiklerden. Hmm, evet.
Ondan sonra Mehmet, Şifo.
Ama günümüzün Beşiktaş'ıyla pek ilgim yok diyorsun.
Hiçbir ilgim yok şef ya. Ben futbol Şu ana kadar hakkınızı <laughs> helal etmediğiniz kimse var mı? Eyüp Kemal Sevinç arkadaşlar.
Aha.
Hakkımı helal etmiyorum ben. <laughs> Buradan kendisine de iletiyorum. Kameralara söylüyorum. Şaka. Bütün sektörün üstünde hakkım var. Herkes helal ediyordur herhalde. Hakkını helal etmediğim kimse yok. Arkasından böyle kötü düşündüğüm de kimse yok. Küs olmayı sevmiyorum. Onu söyleyeyim.
Çok pozitif bir kişiliğin var, onu biliyorum zaten.
Dargın olmuyorum. Öyle olmak zorunda. Günün sonunda hayat iki gün. İşte birlikteyiz. Yarın belki birimiz yokuz. Aşçıoğlu soyadı nerede? Bu, bu sorular kişiye özel hazırlanmış. <laughs> İleride çok tehlikeli şeyler çıkabilir. Aşçıoğlu soyadı dedemden geliyor. Ama baba dedemden değil.
Hı hı.
Dedemin dedesinden geliyor aslında. Denizli Tavas'ta keşkek dövüyormuş.
Hmm.
Keşkek de bizim ünlü Ege reçetelerine aslında Türkiye'nin her tarafında farklı şekillerde yapılıyor. Bizde kuzu ve buğdayla yapılır. İkisini birlikte biliyorsunuz zaten. Tencerelerde ama sadece özel günlerde dövermiş. Düğünler için kiralanır gidermiş. Yani etkinlik şefiymiş aslında.
Anladım.
Ben de aslında aynı iş koluyla uğraşıyorum şu anda. Etkinlikler, eğitimler ve workshoplar şeklinde.
Aha. O şekilde soyadını mı almış dede?
Evet, aşçı soyadını almış ama hikaye şurada değişiyor. Baba dedemin beş çocuğu oluyor, üçü kız. Onların soyadı Aşçı. Sadece babamla amcamın soyadları Aşçıoğlu. O da nüfus memurunun işgüzarlığı.
Ah,
İki oğlana Aşçıoğlu diyor.
çok enteresan ya. Ötekiler aşçı sadece.
Nasıl? Bunlar aşçı. Hala halamların soyadı aşçıdır mesela.
Hmm,
Onlar evlendiler tabii ondan sonra ama herkes aşçı orada. Biz Aşçıoğlu.
enteresanmış.
Yani sahne ismim değil Aşçıoğlu.
<laughs> Eskiden gelen.
Dede soyadım Aşçı. Zamanda yolculuk yapsan geleceğe mi giderdin, geçmişe mi? Geçmişe giderdim.
O zaman sorumuz ikincisi geliyor.
Geçmişe giderdim. Ben.
Neden geçmiş?
Neden geçmiş? Çünkü hep mesela kullandığım araba da yetmiş beş model benim.
Hı hı.
Evimdeki pick-up'lar mesela hepsi koleksiyon. Hepsini ben topladım. Çünkü merakım var. Babadan falan kalmadı çoğu mesela.
Nostaljiyi seviyorsun.
Seviyorum nostaljiyi. Onun için herhalde ben geçmişe giderdim. O dönemlerde yaşamak isterdim. Mutfak ne olurdu o konuda <laughs> onu bilmiyorum ben.
Daha klasik bir mutfakla karşı karşıya kalırdın.
Rafine bir mutfak.
Evet.
Bu kadar böyle füzyon yok.
Daha doğal gıdalar.
Herkes kendi milletinin, milliyetinin belki daha doğal gıdalar tabii.
Bir de daha doğal gıdalar kullanıyorsun.
Cımbız senin için neyi ifade ediyor? Cımbız çok güzel. İki hayatım oldu benim, iki mesleğim oldu. Biri gazetecilik, biri şef. Şef olduktan sonra şef cımbızı tabii ki yakamızdan hiç eksik olmadı.
Onu biliyoruz.
Ama evet, ö-
<laughs> Gördük, her yerde var.
öncesinde bir Rafet çok değil mi? Herkesle dalga, Ali ile çok dalga geçiyor aslında.
Evet.
Ne takılıyor, dalga geçmiyor aslında. Can, cımbızlı şefler der o. Fine dining yapanlara. Cımbız aslında şef cımbızı çok önemli tabii ki. Hem tabaklamada daha itinalı ve özenli olmamızı sağlıyor. Ama genelde kadınların kullandığı bir aksesuar. Annenizin yaptığı en sevdiğiniz yemek nedir? Gözüm kapalı söyleyebilirim bunu. Dalyan köfte. Evet.
Vay, dalyan köfte.
Dalyan köfte nedense misafir geldiği zaman kadın hep dalyan köfte yapardı. Yani günlük yemeklerini de çok severdik tabii ki. Ama böyle dalyan köfteyi yapacağı zaman sanki o rulo köfte, içinde e, yumurta sarılmış şekilde kıyma.
Hı hı.
Ne bileyim, belki de sadece misafir geldiğinde yaptığı için bizim için çok önemliydi. Çok severdik. Yanında da püre, patates püresi.
Annelerin yaptıkları yemekler evet hep genelde lezzetli ve güzel olur çocukları için.
Evet. Anısı başka.
Ama böyle unutmadığım bir tanesi dalyan köfte.
Dalyan köfte. Sadece bir hobin olsaydı bu ne olurdu? Bu benim için çok zor bir soru. Benim milyon tane hobim var. Yani herkes bundan şikayetçi benim dışımda.
Mesela bir tanesini tercih etsen.
Arabalar olurdu.
Arabalar benim için vazgeçilmez.
Klasik arabaları seviyorsun.
Klasik araba, her türlü arabayı çok seviyorum ama genelde yerden yüksek arabaları çok seviyorum. Bir de klasik arabaları çok seviyorum. Binek arabalarla ve spor arabalarla o kadar aram iyi değil.
Valla biraz pahalı bir hobi galiba.
Pahalı bir araba, evet. Biz de sadece, sadece seviyoruz. <laughs> Seni en çok üzen hatıran neydi? Babamın ölümü. Yakın çevremden, çekirdek aileden olan ilk büyük kaybımız bizim babamız. Onun için babamın ölümü.
Allah rahmet eylesin.
Bize gastronomik bir film öner. Çok güzel. Benim için içki yemek uyumu çok önemlidir. Bir içecek, yemek, bunların ikisi birlikte düşünülmesi gerekiyor her zaman için. Herhalde Sideways, bağcılık üstüne yapılmış güzel bir film.
Hmm, izlememiştim.
Ondan sonra bu çok iyi. Geçenlerde Julie and Julia'yı önermişti. Ondan sonra hatta dedim bir daha seyrediyorum.
Evet, evet.
Şef önerdi. Çok da özlemiştim. Çok güzel oldu.
Çok güzel bir film. Ben gerçekten beğeniyorum o filmi. Gastronomik anlamda da çok önemli bilgiler var içerisinde. Henüz izlemeyen varsa lütfen izlesinler. Bu mesleği yapan, yemeğe ilgi duyan kim varsa Julie and Julia kaçırmayın derim.
Uzun süredir yapmak istediğin halde yapamadığın bir şey var mı? Evet ise neden yapamadın? Evet, arabayla gezmeyi çok özledim. Karantina üç ay boyunca en çok özlediğim konu bu. Şöyle bağlara, bahçelere, hatta mümkünse Yunanistan'a bir sürmek istiyorum böyle.
Öf.
Çok özledim. Bir süper gücün olsa bu ne olurdu? Süper gücüm yok. <laughs>
Yalnız çok güzel. Süper gücüm yok.
Bir süper gücüm olsa ne olurdu? Bakışlarımla yakmak isterdim mesela. O şey vardı ya, Süpermen'de mi vardı? O bakıyor falan böyle lazer. <laughs> Öyle bir bakışım olsun isterdim. Spor yapıyor musun? Yaparken nasıl besleniyorsun? Spor yapıyorum.
Ha.
Evde spor yapıyorum ama çok abartmıyorum böyle yani rutin sporlar yapıyorum.
Aha.
Sadece kendi vücut ağırlığımla çalışabileceğim sporları yapıyorum.
Hı hı.
Duvarları ittiriyorum, kendimi kaldırıyorum, <laughs> öyle şeyler yapıyorum. Vücut ağırlığıyla çalışmayı çok seviyorum.
Peki beslenmeyle ilgili dikkat ettiğin bir şey var mı bu anlamda?
Var. Zamanlamalarına dikkat ediyorum. Onun dışında öyle hurma, şeker kullanmayayım da hurmadan yapayım falan öyle bir şeylere hiç takılmıyorum. Ve baklavamı yiyorum ama dozunda yiyorum.
En doğal şekilde beslenip
Bir tane yiyorum. Zamanlamasını da sabah saatlerine kaydırıyorum ki gün içinde yakayım onu. Tutup akşam yatmadan önce yemeyeceğimizi herkes biliyor zaten.
süper.
İçinde yemek geçen bir şarkı söyle yüksek sesle. Çok güzel. Hadi bakalım. Tiridine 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 bandım. Bedava mı sandın parayla aldım. Bu dedemin en çok sevdiği türkülerden biriydi. Hemen yapıştırırım yani burada.
Abi soyadını almakla kalmamışsın.
Tiride bandım.
Bütün özelliklerini de almışsın.
<laughs> Devam ediyoruz.
Süper. Ağzına sağlık.
Sağ ol. Bize bu tekerlemeyi okur musun? Bu çorbayı nanelemeli de mi yemeli, nanelememeli de mi yemeli? İlkinde takıldım galiba.
Tek sefer.
Olmamış. Bir kere daha
Tek seferde.
Tek seferde
alalım.
Tabii.
olana kadar.
Bu çorbayı nanelemeli de mi yemeli? Olmadı. Bu çorbayı nanelemeli de mi yemeli, nanelememeli de mi yemeli diyelim.
Bravo.
Kabul olsun. Mutfakta en büyük fantezin nedir? Çok güzel. Ben bunu pas geçiyorum. <laughs> Yani Evet, en büyük fantezim nedir?
Nedir fanteziniz mutfaktaki?
Ee, çok güzel. Bir fantezim yok. Yemek yapmak istiyorum ben.
Rahat ol Özgürcüm ya.
<laughs> Gerçekten.
<laughs> Yemek yapmak. En büyük fantezim yemek yapmak.
Evet, evet yemek yapmak.
Ama nasıl yemek yapmak? Yemek yapmak zaten klasik.
Afrodizyak yemek yapmak isterim mesela. Bir gerçekten yiyen yiyen mesela birbirine sarılsın, öpüşsün filan isterim mesela.
Ya şimdi fantezi deyince illaki
Böyle bir yemek olabilir mi acaba? Kimyasal etkili.
yapılabilir. Tabii ki yapılabilir.
Aşk dolu bir yemek.
Yapılabilir.
Evet, peki geçmek istiyorum.
Aşk dolu yemekler.
Ah, bitmiş sorular.
Yok bir tane kal. Tencerenin dibini karıştır.
Evde yemek yaparken müzik dinler misiniz? Hangisi?
Hı.
Müziksiz hiçbir şey yapmıyorum ki. Yani ne araba kullanıyorum. Uyandığımda hemen elim müziğe gidiyor. Hatta yatarken bile müzikle yatıyorum ben. Yemek yaparken de mutlaka müzik dinliyorum.
Mesela ne tarz müzikler dinlersin?
Aslında ben davul çalıyorum, gitar çalıyorum. Lise orkestrasından beri işte üniversitede bir dönem para kazanmak için davul çaldım barlarda, restoranlarda. Bunları da yaptım. Onun için genelde rock'la başladım. Sonra caza giden bir çıkışım oldu. İşte King Crimson'lar, Emerson, Lake Palmer'lar, Deep Purple'lar, Led Zeppelin'ler, her şeyi dinledik. Türk halk müziği de çok severim. Folk müziklerimizi. Bende bir sınır olmadı. Bir dönem sonra öyle bir şey oldu ki radyo dinlemeye başladım. Pop, bildiğin düz pop müzik dinlemeye başladım ve bunun altındaki senfonik altyapılara böyle çıkartmaya başladım.
Hı hı.
İçeriden seçmeye başladım. Pop çalmayı da çok seviyorum bu arada. Son dönemde de Türkçe sözlü rap müzik bu şekilde gidiyor.
Gazapizm falan dinler misin?
Dinliyorum. Fenayım ya şu anda. Ezel mezel yıkılıyor ev böyle, hatta tepki alıyorum <laughs> yani. Ama genelde galiba Türkçe sözlü rap müzik falan dinliyorum bu ara çok. Ama böyle albüm albüm değil de Spotify'dan genelde playlistler şeklinde.
Hmm.
E, mutfakta da çok dinliyorum. Ama mutfakta en çok dinlemeyi sevdiğim şey caz.
Süper. Müzik ruhun gıdası efendim. Biz de yemek yaparken bol bol müzik dinliyoruz. Bugünkü konuğumuz Özgür Aşçıoğlu idi efendim. Tenceredeki sorularda katıldığı için çok teşekkür ediyoruz. Özgür Şef, çok teşekkür ediyoruz katıldığın için.
Eline emeğine sağlık. Çok güzel olmuş.
Ee, bir sonraki tenceredeki sorularda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Tenceredeki soruları siz de takip etmek istiyorsanız kanalımıza abone olun, bildirimleri açmayı unutmayın. Hatta bu yapmış olduğumuz sohbetlere yorumlarınızı da eksik etmeyin. Hoşçakalın.